E, genç, küçük nesillere, küçük zihinlere öğretici olmayı amaç ediniyorum. Ee, öğretmen olmak demedim özellikle çünkü öğretici olmakla öğretmen olmanın farklı olduğunu düşünüyorum. Ee, dilerim bir gün öğretmen olabilirim de inşallah diye ümit ediyorum. Ee, aynı zamanda da Kapadokya Üniversitesi'nde de uzaktan tezsiz turist rehberliği yüksek lisansı yapıyorum. Kafamda bir iş modeli var. Felsefe turizmi çerçevesi altında. Daha şu ana kadar hem ülkemizde hem dünyada benzerini daha tam göremedim. Ee, umuyorum ki bir, bir buçuk senelik zaman zarfında bu e, kafamdaki iş modelini sahaya indirip keyifli bir paylaşımda bulmayı amaç ediniyorum. Şimdi başlamadan önce <clears throat> şöyle bir sual yöneltmek, yöneltmek isterim sizlere. Doğumu ve yaşamı şüpheli olan, fikirlerini yazılı olarak bırakmamış, takipçileri tarafından anlatılmış, vahiy ile onurlandırılmış, düşünce suçlusu olarak yargılanmış, idama mahkum olmuş, idam edilmiş ve idamına hiç direnç, direnç göstermemiş. Bugün de dahi olmak üzere milyonların hala gönlünde, malum olduğu üzere mezar yeri belirsiz, yüzyıllar içerisinde de sembolleşmiş. Sizce bu kim olabilir? Kimden bahsediyor olabilirim sizce? Aklınıza bir isim, bir çağrışım
Sokrates. Sokrates.
var mı?
Sokrat değil mi hocam?
Sokrates. Başka geliyor mu aklınıza?
İsa geliyor.
İsa Evet.
E, İsa var.
Sanki bana şeydi, birden fazla kişiymiş gibi geliyor.
Değil mi? Değil mi? Evet. Yani Sokrates, İsa. Teknik olarak baktığımızda kendisinden dört yüz yıl sonra aynı secereyle düşünce suçlusu mu, inanç suçlusu mu bakacağız. İlerleyen e, aşamalarda bakacağız. Evet, Sokrates'in savunmasını savunmak trajediden aydınlığa isimli bugünkü sohbetimizde. Önce <clears throat>